Peysel Kıbrıs Rasıh Reşat'la yedide yedi dakikayı sunar.
İyi akşamlar. Bundan yıllar önce bir yazı yazmıştım. Daha Sayın Mustafa Akıncı Cumhurbaşkanlığı'nın birinci yılındaydı sanırım. Kendisiyle yaptığım bir söyleşiden sonra Kıbrıs sorununda paradigmanın değiştiğini, eskiden Avrupa Birliği güdümlü, Avrupa Birliği üyeliği güdümlü bir Kıbrıs sorunu vardı. Ama artık denklemin değiştiğini, paradigmanın değiştiğini ve artık enerji üzerinden bir Kıbrıs sorununun okunması gerektiğini söylemiştim. O zaman hidrokarbon yatakları vesaire falan filan, münhasır ekonomik bölgeler, onların tartışmaları yapılırdı ama farkındaysanız artık böyle e, şey yok. E, gemi gönderiyoruz, şu bölgeye gönderiyoruz, Navtex ilan ediyoruz vesaire gibi bir tartışmalar hiç yok. Belli ki bir üst el ya da uluslararası oyuncular kendi bulundukları alanda, medyanın önünde değil, bu konuda bir takım anlaşmalara varmışlar ve münhasır ekonomik alan sorunu tamamen ortadan kalkmış bulunuyor. Paylaşım sorunu da bir şekilde çözülmüş ve kimin neyi nasıl paylaşacağına karar verilmiş. Bu olumlu bir şey, olumsuz anlamda söylemiyorum. Şimdi ortama bir bakalım isterseniz. Ortamda on üçünde, yani önümüzdeki haftanın başında e, Yunanistan Başbakanı Ankara'ya gidiyor ve Erdoğan'la görüşüyor. E, Türkiye'nin Enerji Bakanı Washington'da doğalgaz anlaşması imzalıyor. Hem de kiminle? ExxonMobil ile. ExxonMobil kim? Bizim Biraz güneyimizdeki sularda arama yapan ve e, gaz arayıp devasa yatırımlar yapan çok uluslu bir şirket. Hadi dönüp bakalım Rum Enerji Bakanı ne diyor? Rum Enerji Bakanı diyor ki gaz iki bin yirmi yedide çıkacak. Yani iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi dörtteyiz. iki bin yirmi yedide çıkacak gazın nereden nereye ulaştırılacağıyla ilgili bir yol haritası ve altyapı çalışması yapılması gerekiyor. Dolayısıyla çok ama çok böyle projeler için çok ama çok az bir zaman kaldı. Düşünün, e, Lefkoşa'da bir külliye yapımı iki yıl sürebiliyorsa bir doğalgaz boru hattının en az bir üç yıla ihtiyacı var diyebiliriz. Dolayısıyla gaz çıkarkenden bir yerlere gönderilmesi lazım. Rum Enerji Bakanı iki bin yirmi yedi diyor. Ankara, e, Washington'da bulunan Enerji Bakanı, Türkiye Enerji Bakanı, e, işte bu yıl Rusya ile bitecek olan enerji anlaşmasını, gelecek yıl İran ile bitecek olan enerji anlaşmasını da e, öne sürerek yeni anlaşmalar yapmak üzere ExxonMobil ile konuşuyor. ExxonMobil kimdir? Az önce söyledim. Bizim buralarda e, arama yapan bir çok uluslu şirket. Birden fazla ulus, çok uluslu şirketten sadece biri. Diğer anlaşmalar medyaya yansıdı, yansımadı bilmiyoruz ama diğer anlaşmalar da gündemdedir eminim. Şimdi bütün bu ortamda e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin kişisel temsilcisi e, buralarda dolaşmaya devam ediyor. Bu kadıncağız Kolombiya'da yaşıyor, Amerika'ya gidiyor, oradan buraya geliyor, dönüyor, dolaşıyor e, ve Kıbrıs sorununa daha pratik, daha hızlı ve daha e, sorunsuz bir çözüm yolu aramak için çaba gösteriyor. Üçlü bir görüşme teklifiyle gelmiş. E, ve Sayın Ersin Tatar Cumhurbaşkanı bu üçlü görüşme teklifini reddetmiş. Biz e, şöyle olmasa böyle olmasa masaya oturmayız demiş. Şimdi e, size iddia ediyorum ki bu üçlü görüşme gerçekleşecek. E, bu üçlü görüşme illaki gerçekleşecek. Ha bugün gerçekleşmez, yarın gerçekleşmez ama ondan sonraki gün adına bir şey diyecekler. Sosyal içerikli görüşme diyecekler. Bir şey diyecekler ve bu üçlü görüşme gerçekleşecek. Bu, bu üçlü görüşme sonrasında da demek ki hala pazarlıklar devam ediyor. Hala ince ayrıntılar çözülebilmiş değil. Bu üçlü görüşme sonrasında da bu süreç devam edecek. Belki de e, on üçündeki Mitsotakis Erdoğan görüşmesi sonrasında e, bir sinyal gelecek ve bu üçlü görüşme gerçekleşecek. E, Bayan Olgin buralara boşuna gelmiyor. Eğer bir ümidi, bir e, tünelin ucunda bir ışık görmese de bu işlerle defalarca uğraşmaz. E, onun yaşında sadece Kıbrıs'a seyahat etmek için bu yapılmaz. Sadece Birleşmiş Milletler'den maaş almak için de bu yapılmaz. Bazıları böyle söylüyor işte. E, işsiz kaldı da Birleşmiş Milletler'de bir görev aldı, maaş alacak. Dünyada o kadar sorun var ki e, Olgin'in nezaret edebileceği ve Birleşmiş Milletler'de maaş alabileceği, Kıbrıs bu sorunun çok e, listenin çok altında kalır. Ama dediğim gibi dürtü artık Kıbrıslı Türklerin egemenliğiymiş, şuymuş, buymuş, jeopolitikmiş, şöyleymiş, Kıbrıslı Türklerin e, statüsüymüş, bilmem neymiş falan değil. Dürtü, paradigma artık enerjidir. Uzun zamandır enerjiydi ancak e, artık yavaş yavaş sonuna geliniyor ve enerji konusunda bir mutabakat olursa, enerji konusunda bir paylaşım yaşanırsa Kıbrıs sorunu şıp diye çözülecek. Ama enerji konusunda anlaşma sağlanamaz ise Kıbrıs sorunu da ilanihaya devam edecek. Pazartesi akşamı yeniden buluşmak dileğiyle herkese mutlu ve sağlıklı hafta sonları diliyorum.
Peysel Kıbrıs Rasıh Reşat'la yedide yedi dakikayı sundu.